Emirhan'a bak.
Bizden biri mi?
Emirhan. Burada mısın?
Nerede?
Benim ben geldim.
Ha.
Nasıl geliyor?
Abi yolda giden bir şey var.
Gelen kimmiş? Yabancı. Polonyalı geliyor.
Onun gelmesine daha var. Dolanacak, edecek.
Bakayım başka gelen var mı?
Var mı başka gelen? Fotoğraf alacağım.
Yok. Gözükmüyor.
Koray yüklen gaza, yüklen.
Manuel vites yükleniyorum hem de öyle böyle değil.
Şu
2500 devirde vites atıyorum.
Muhammed'i Veys önündeki düştü mü?
Yok ya, Pars adam var. Duruyor zaten.
Önünde boşluk var da ondan dedim.
Önümde adam var ya. Ben parçaladım.
Fazla yaklaşmayın ya.
Şu yollarda 140 yapan başka manyak tanıyor musunuz?
Nerede?
Şu yolda 140 yapan başka manyak tanıyor musun?
Bir zamanlar tanıyordum. İkinci tünele giriyorsundur.
Aynen çıkıyorum.
Tamam, gördüm seni.
Aha geldi.
Ağır ağır.
<laughs> Adam şeye çıktı.
Çok keskinmiş hocam ya.
Kaç hasar?
Hiç yok. Sıkıntı yok yani.
Hasar vermiyor orası ya.
Bir de almış altına Volvo'yu, artistlik yapıyor burada. Bir 2500 dağıtıyormuş falan filan diye.
Yük kaç ton? Yük.
25'tim. O yüzden zaten dışarıya çıktım.
Maşallah.
Evet, alıyorum fotoğrafı. Başka gelen yok değil mi?
Ya yakın zamanda arkamda kimse yoktu.
Tamamdır. Bir de yakın plan çekelim.
11 kişiyiz.
Yakıt ortalamam 93 görünüyor. Nasıl?
Şahane.
Seni yakaladım herhalde.
Ya ben bundan sonra çıkmıyorum öyle ya. 35-40 benimki.
Rico.
Beyler daha gelen yok. Gidelim bence.
Rico. TeamSpeak'teysen evet yaz Steam'den. Seri olarak. Tamam. Benzinliğe geçtik. İki tünel geçiyorsun. Münih'e doğru gidiyorsun. Okey. Münih'te mola var. Buluşuruz. Hareket ediyoruz.
Ha, benzinliğin ilerisindeyiz.
Emirhan niye durdun öyle?
İlhan?
Daha ben Prag'a gireceğim, servis göreceğim. Oy oy.
Park alanında bekliyoruz. Dresden'e döndükten sonra.
Eyvallah. Şimdi canınız çeker belki. Söylemek istemezdim ama. Madem uzun yol yapıyoruz. 2 bira alayım geleyim dedim.
Ne aldın?
2 bira alıp geleyim dedim. Yol anca gider.
Erkencisin.
Bu vakitte almak lazım. Akşam ondan sonra sıkıntı.
Erken başlamışsın.
User in your channel timed out. User.
Tamam mıyız?
Ben geldim tamam.
Tamam.
Dorsesizler en arkada.
Kim bu Bahadır ya?
Bilmem.
Lüzumsuz hem sağdan geliyor, sağdan geçmeye çalışıyor. Vuruyor bir de rapor diyor.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel.
Gelene bak. Ha, bunlar Rus mu? Rus konvoyunu.
Aha.
Oho oho ne biçim sıkıştırdı ya.
Ulan var ya bittiniz lan.
Serhey R. Yakala Sado. Serhey R.
Önümü kesti şerefsiz.
Geçirmiyorlar ya.
Rego geçiyorum seni.
Ben geçtim.
Geç geç.
Dresden'e giriyoruz.
Şöyle haber verin arkadaş, haber verinince geçme mi diyor bize? Daha benzinlikten çıkarken yan çeviriyor herif.
Girdik değil mi şehre?
Girdik, ben girdim. Sizi bilemem.
Bende hasar yok ama.
Daha sonra.
Tamam girdim.
Dresden son zaten ya. Dresden bitiş.
Ha öyle mi? Tamam.
Otelde görüşürüz.
Rico. What?
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bir şey var mı?
Someone's kim?
Ben
Usta sen niye solluyorsun?
bir anda öldü böyle. Her şey bir anda gelişti.
Adam bahçeye uçtu ya.